Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinin Solingen kentindeki festival alanında dün gece bıçaklı bir saldırgan insanları rastgele bıçaklayarak ölüm saçtı. Saldırgan olay yerinden kaçtı, bölgeye çok sayıda polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Polis yetkilileri hem mağdurlar hem tanıklar şu anda sorgulanıyor. Polis şu anda büyük bir ekiple faili arıyor açıklamasında bulundu. Failin özellikle kurbanlarının boğazlarını hedef aldığı aktarıldı. Solinger Tageblatt gazetesinin haberinde saldırının Solingen şehrinin 650. yıl dönümü vesilesiyle yapılan festivalde gerçekleştiği belirtildi. Saldırıda en az 3 kişinin öldüğü, 6'sı ağır 7 kişinin yaralandığı aktarılarak polisin halktan şehir merkezini terk etmelerini istediği kaydedildi. Polis her yerden karış karış bıçaklı saldırganı aradı. En sonunda buldu. Bu sabah saldırıyı gerçekleştiren teröristin 34 yaşındaki Amar Odeh olduğu tespit edildi. Terörist olay yerinde öldürüldü.